Ayrı olduğun partnerini affetmeye değer mi? Ayrı olduğun partnerini affetmeye değer mi sorusuna gelince kartlar diyor ki bu soruyu diyor çok sor kendine. Bunu diyor çok düşün. İnce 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 ele diyor böyle. Alım, terazinin kefesine iyi bak. Bu partnerin senin hayatında artı mı eksi mi? Çünkü çok seni kırmış, yalan söylemiş, seni aramamış, seni çok bekletmiş. O yüzden sana diyor ki affetmeye değer mi, değmez mi sorusunu kendine çok iyi sor. Kartlara göre diyor ki önüne bak. Affetmeye, geri dönmeye değmez diyor. Sen bugünden sonra kendini senin değerini bilecek, seni mutlu edecek kişiye yönel diyor. Eğer isminde M, A, H, K ve E harfleri varsa, P harfi varsa, I harfleri varsa partnerinde veya bu isimlerden birileri geçiyorsa veya senin isminde varsa bunlar tam size göre kartlar. Burada sonuç olarak söyleyebileceğim şey affetmeye değer mi konusunda benim gördüğüm kadarıyla vicdanına iyi sor diyor. Ama kartlar tavsiye ediyor ki önüne bak. Affetmeye değmez, zamanına da harcamaya da değmez diyor.